Merhaba sayın seyirciler. Bugün İşin Ehli programının ilk bölümüyle karşınızdayız. Programın ilk konu olarak ise radyoloji teknikeri Miraç Bey ile beraberiz. Bugün ona merak edilenler hakkında birkaç soru yönelteceğiz. Kendinizden biraz bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki. Öncelikle hoş bulduk. altı yıllık radyoloji eğitimin ardından beş senedir Ankara'da özel bir hastanede mesleğimi idame ettiriyorum. Ağırlıklı olarak M R bölümünde görev alıyorum.
Seyircilerimizin merakını gidermek adına mesleğinizi kısaca anlatmak ister misiniz?
Tabii ki bahsedeyim. Tıbbın daha çok tanı alanı ile ilgili bir bölümümüz. Hastalıkların e, tedavi öncesi tanılarını koymakta görevliyiz. M R, tomografi, röntgen gibi cihazları kullanma yetkisine sahip kişileriz.
Miraç Bey, çocukluğunuzda bu meslekle ilgili herhangi bir hayaliniz var mıydı? Yoksa sonra hayat mı sizi bu yönde ilerletti?
Yani açık konuşayım, hani e, çocukluk sürecimde radyolojiyle ilgili bilgim tabii ki yoktu. Malum Türkiye şartlarında sağlık sektöründe kolay yoldan meslek sahibi olabileceğim, mezun olduktan sonra kolay iş bulabileceğim bir bölüm olduğu için bu mesleği tercih ettik. Ama şu anda beş senedir çok severek devam ettiğim bir bölüm.
Bu mesleği seçmemiş olsaydınız hangi mesleği yapmak isterdiniz? Aklınızda öyle bir meslek var mı?
Yani şöyle söyleyeyim, mental ve fiziksel açıdan gerçekten yorucu bir meslek. Hani her türlü vakayla, değişik olaylarla çok fazla haşır neşir oluyoruz. Yani normal bir insan psikolojisinin kaldıramayacağı yüklerin altına girdiğimiz zamanlar oluyor. Ee, yani her Türk insanın hayali olan ticaretle uğraşmak isterdim.
Kendi işiniz mesela.
Kendi bir işim olsun, kendi bir dükkanım olsun, sabah gideyim, akşam geleyim. Çünkü gece gündüzü belli olmayan bir meslek. Her an telefonunuzun çalma ihtimali var.
Çalışma hayatınız boyunca uzun süreler sektörün içinde bulunmuşsunuz. Başınızdan geçen ilginç bir olay var mı anlatmak istediğiniz?
İlginç bir olayla değil, ancak üzücü bir olayla karşılaştık. Ee, Gazi Hastanesi'nde çalışıyordu kendisi en son. Profesör bir hekimimiz de, bizim de birlikte uzun süreler çalıştığımız bir hekimimiz de. Maalesef mesleğimin üçüncü yılında akciğer kanserine yakalandı. Benim çalışmaya başladıktan üç yıl sonra akciğer kanserine yakalandı kendisi. Ve bir hafta içerisinde kaybettik ve tüm çekimlerini ben yaptım. M R, tomografi vesaire. Bu şekilde üzücü bir olayla karşılaştık.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Miraç Bey, peki biliyorsunuz kötü bir dönemden geçiyoruz. Bu pandemi döneminde meslek hayatınızda ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Ee, şöyle söyleyeyim, hani uzun süreler mesai saatlerimiz boyunca maske, eldiven, önlük, bone, yani bu ekipmanların içinde çalışmak gerçekten zorlayıcı bir süreç. Ee, ekstra pandemi sürecinde de olduğumuz gibi e, uzun mesai saatleri de bunun üstüne eklendi. Gerçekten mental ve fiziksel açıdan aşırı yorucu bir dönem geçiriyoruz. Ve de geçirdik. Öyle.
Şu an bizim izleyicilerimiz arasında olan bu mesleği yapma hayali besleyen genç arkadaşlarımıza ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Şimdi yardıma muhtaç insanlara e, şifa bulmak, hani onların tedavi sürecinde onlara yardımcı olmak çok güzel bir duygu. E, ama Türkiye şartlarında çoğu sektörde olduğu gibi sağlık sektöründe çok büyük zorlukları var. Gerek maddi gerek manevi anlamda e, gereken değer verilmiyor maalesef. Ama çok zevkli bir meslek dediğim gibi gerçekten. Yani tüm günün yorgunluğunu e, bir hastada bitirebiliyorsunuz. Bir hasta gelip size Allah razı olsun veya çok sağ olun, iyi ki varsınız dediğinde hiçbir yorgunluğunuz kalmıyor, emin olabilirsiniz.
Evet, bu hafta İşin Ehli programının ilk bölümünde Miraç Bey ile beraberdik. Miraç Bey'e bize eşlik ettiği için teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Yaptığı işin çok kıymetli bir iş olduğunu biliyoruz ve Miraç Bey'e minnettarız. Bu zor zamanlarda sağlık çalışanların her birine ayrıca. Haftaya görüşmek üzere yeni programlarla, yeni bölümlerle, yeni meslek dallarıyla sizlerle olmaya devam edeceğiz.